Vites geçişlerinde sarsıntı hissediyorsan, bu Porsche'nin karakteri değildir. Bu, aracın sana verdiği bir uyarıdır. Birçok Porsche kullanıcısı düşük hızlarda ya da şehir içinde vites geçerken hafif vuruntular hisseder ve bunu normal sanır. Ama aslında bu durum göz ardı edilmemesi gereken teknik bir belirtidir. En sık karşılaştığımız sebeplerden biri şanzıman yağının ömrünü doldurmuş olmasıdır. PDK şanzımanlarda kullanılan yağ, vites geçişlerinin yumuşaklığı için kritik öneme sahiptir. Bir diğer sebep, adaptasyon değerlerinin bozulmasıdır. Araç sürüş alışkanlıklarına göre kendini ayarlar. Bu değerler zamanla saparsa vites geçişleri sertleşmeye başlar. Üçüncü önemli konu ise yazılımdır. Güncel olmayan bir şanzıman yazılımı, geçişlerin zamanlamasını ve tepkisini olumsuz etkiler. Şunu net söylemek gerekir. PDK şanzımanlar durduk yere bozulmaz. Genellikle ihmal edilir. Bu belirtiler erken fark edilirse büyük masrafların önüne geçmek mümkündür. Eğer vites geçişlerinde sarsıntı hissediyorsan, gecikmeden kontrol ettirmeni öneririz. Erken müdahale her zaman daha doğru çözümdür. Profildeki bilgilerden bize ulaşabilirsin.